Ben Tayfun BAŞDEMİR. E DEVLET üzerinden öğrenci nakil isteği oluşturma işlem basamaklarına bakacağız. Velisi olduğunuz okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise öğrencinizin nakil işlemini hiçbir okula uğramadan E DEVLET üzerinden yapabilirsiniz. Örneğin çocuğumuzun kaydını A okulundan B okuluna alacağız. Bunun için öncelikle veli olarak E DEVLET sistemine giriş yapıyoruz. Giriş yap dediğimizde E-Devlet'in ana sayfası karşılıyor bizi. Burada size nasıl yardım edebilirim kısmına öğrenci nakil yazıyoruz. Öğrenci nakil yazdığımızda karşımıza M E B öğrenci nakil işlemi Milli Eğitim Bakanlığı çıkıyor. Buna tıkladığımızda burada velisi olduğumuz öğrenciler sıralanıyor. Ee, eğer ki burada öğrencimizi göremiyorsak veli olarak çocuğumuzun bu kayıtlı olduğu okulun, okuldan e, sistemden güncelleme yapılmasını isteyebilirsiniz. Burada nakil alacağımız öğrencinin en sağ kısmında detay var. Burada veli nakil sistemine bağlanmıyor. Buraya tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Bizi e, nakil işlemi yapacağımız sayfaya aktarıyor. E, bu, bu sayfa okul öncesi, ilkokul ve ortaokul için aynı. Lise için daha ayrıntılı. Lisede meslek lisesi, fen lisesi, Anadolu lisesi, meslek lisesinde altında alan, bölüm, dal olduğu için e, burada birkaç e, sekme daha var. Size hangisi uygunsa ona göre doldurmanız gerekiyor. Burada e, nakil isteyeceğimiz okul hangi ildeyse ili seçiyoruz. Hangi ilçedeyse ilçeyi seçiyoruz ve kurumlar çıkıyor. Hangi okulu istiyorsak buradan seçiyoruz. Başvuruyu kaydet diyoruz. E, başvuru kaydet dediğimizde e, bakın açıklama kısmı var yukarıda. Şurada artı var. Buraya tıklıyoruz. yedinci maddeye bakın. Başvuruyu kaydet dedik biz. Ondan sonra ne yapmamız gerekiyor? Öğrencinizin nakil başvurusunun nakil gitmek için başvuru yaptığınız okul idaresi tarafından nakil kabul onay işleminin yapılabilmesi için hali hazırda öğrencinizin kayıtlı olduğu, bakın hali hazırda öğrencinizin kayıtlı olduğu okul idaresi tarafından e-okul sistemi üzerinden nakil gidebilir şeklinde nakil istek onayının verilmesi gerekmektedir. Yani biz E-Devlet'ten nakil başvurumuzu yaptık. Ee, çocuk şu an en son kayıtlı olduğu okuldaki idaresine gidip e, E-Devlet üzerinden nakil başvurusu yaptığını söyleyecek velimin, e, okul idaresi de nakil gidebilir deyip onaylayacak. Daha sonra bu nakil isteği e, velinin yeni nakil istediği okula düşmüş olacak. E, işlemimiz, nakil işlemimiz E-Devlet üzerinden bu kadar.